Merhaba sevgili öğrenciler. Bu görsele göre suçluların kameralardaki görüntülerini inceleyip kimlik belirlemek ve uçak bileti almak için ilgili firmadan rezervasyon yapmak sırasıyla yapay zekanın hangi alanları ile ilgilidir? Demek ki birinci kısımda benim için kameradaki görüntüleri inceleyip kimlik belirleyebilecek, İkinci kısımda ise rezervasyon yapabilecek yapay zeka alanını bulmam gerekiyor. Şimdi kameradaki görüntüleri incelemek, bilgisayarların tıpkı bir insan gibi herhangi bir resmi algılaması, kameradan izlemesi olarak değerlendirebiliriz bu kısmı. İnceledi. Bir de analiz etmesi de kimlik belirlemesi demek. Yani bir görüntülü, görüntüyü inceliyor, yani algılıyor, daha sonra da kimliği belirliyor, yani analiz ediyor. Demek ki birinci kısım için almam gereken yapay zeka alanı bilgisayar vizyonudur. İkinci kısım için, yani rezervasyon yapmak için almam gereken yapay zeka alanı ise günlük hayatta rezervasyon yapmak veya takviminizde bir öge oluşturmak gibi işleri otomatik olarak otomatize eden yazılım bot, zeki ajan. Bu durumda ikinci kısımda da kullanacağım yapay zeka alanı bot, zeki ajan olacaktır. Yani A şıkkımız doğru cevabımızdır. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu sorumuzu önceki sorumuzdaki metnimize bağlı olarak çözeceğiz. Verilen görsele göre Derya Hanım yazacağı bu kitap için yapay zekanın hangi alanından yararlanabilir? Bir kitap yazmayı düşünen görme engelli Derya Hanım, kabartma harflerle kitap yazmanın zor olacağını bildiği için yapay zeka çalışmalarından faydalanmayı düşünmektedir. Bunun için hangi zeka alanından yararlanılabilir diye sorulmuş. Burada doğal dil işleme alanından yararlanılabilir. Çünkü doğal dil işleme yapay zeka alanı bilgisayarın insan dilini anlayıp yorumlamasını sağlayan bir özellik barındırıyor. Bu yüzden de Derya Hanım bu yapay zeka alanını kullanabilir. Doğru cevabımız bu yüzden C şıkkıdır. Bunu bulabilmek için sadece o görsele bakıp e, görselde ifade edilenleri okumak yeterli olabilir. Zaten burada doğal dil işleme N L P e, kısmında yapay zeka bilgisayarının insan dilini anlayıp yorumlamasını sağlayan özellik olarak verilmiş. Bu durumda cevabımızın C olduğu açıktır.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bilgilere göre iki bin on sekiz yılına ait ülkelere göre zeytin ihracatını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize verilen grafik iki bin on dokuz yılı ülkelere göre zeytin ihracat grafiği. Buraya dikkat edelim lütfen. Çünkü bize iki bin on dokuz zeytin ihracat grafiğini vermiş ama iki bin on sekiz yılına ait olabilecek olan zeytin ihracatı grafiğini istiyor. Bu grafiğin yanı sıra bize iki bin on dokuz iki bin on sekiz arası olan değişikliklerin öncülleri verilmiş. Zaten biz hem buradaki grafikten hem de buradaki öncüllerden yola çıkarak doğru cevabı bulmaya çalışacağız. Şimdi öncüllerimizi okumaya başlayalım. Portekiz'in iki bin on dokuzda sıralamasında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Öncelikle öncülü yerleştirmeden önce şunu söyleyeyim. Sıralamamız şu şekilde gidecek. Yani sıralamamızı şu şekilde yapacağız. Şimdi birinci öncülü yerine yerleştirelim. Portekiz'in iki bin on dokuzda sıralamasında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Portekiz kaçıncı sırada? iki bin on dokuz verisine göre üçüncü sırada. O zaman iki bin on sekizde de nerede olacak? üçüncü sırada olacak. Şıklara bakıyoruz. A şıkkında üçüncü sırada, B şıkkında üçüncü sırada, C şıkkında üçüncü sırada değil, ikinci sırada. Bu durumda C şıkkını hemen eledik. D şıkkına bakıyoruz. Portekiz üçüncü sırada, doğru. Şimdi diğer öncüle bakalım. iki bin on dokuzda İtalya, İspanya'yı geçerek son sıradan kendini kurtarmıştır. iki bin on dokuzda İtalya İspanya'yı geçmişse demek ki iki bin on sekizde İspanya İtalya'yı geçecek. İspanya İtalya'yı geçecek. Şıklara bakalım. A şıkkında İspanya İtalya'yı geçmiş durumda. Evet. B şıkkında İspanya İtalya'yı geçmiş durumda değil. İspanya İtalya'dan sonra geliyor. Demek ki B şıkkını eliyoruz. C şıkkını da elemiştik zaten. D şıkkına bakalım. D şıkkında İspanya İtalya'dan önce geliyor. Doğru. İspanya dördüncü sırada, İtalya beşinci sırada. Peki. İkinci öncülümüz de tamam. Üçüncü öncüle bakalım. Yunanistan iki bin on dokuzda liderliği başka ülkeye bırakmıştır. Şuradaki grafiğe göre düşündüğümüz zaman liderliği iki bin on dokuzda başka ülkeye bırakmışsa demek ki iki bin on sekizde lidermiş ki iki bin on dokuzda liderliği başka e, ülkeye bırakmış. Yani birincilik. Birinciliği almamış. iki bin on dokuzda birinciliği almamış. Demek ki iki bin on sekizde birinciliği yani liderliği almış. Bu durumda Yunanistan'ın birinci olması gerekiyor. A şıkkında Yunanistan birinci, D şıkkında da Yunanistan birinci. Demek ki ayırt edici noktam bu değil. Diğer öncüle bakıyorum. Tunus iki bin on dokuzda Yunanistan'ı geçerek bir üst sıraya yükselmiştir.
Demek ki Tunus iki bin on sekizde Yunanistan'ı geçmemiş, Yunanistan'dan sonra gelmiş iki bin on sekizde. iki bin on dokuzda çünkü Yunanistan'ı geçmiş. O zaman iki bin on sekizde Yunanistan'ı geçmemiş. Bu durumda Yunanistan'dan bir adım aşağıda olması gerekir. Yani burada olması gerekir. İkinci olması gerekir. Ee, bu durumda doğru cevabımız Denizli çıkıyor zaten. Merhaba sevgili öğrenciler. Buna göre ilk dolabın Emre'ye ait olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Soru öncülümüzde bize ilk dolabın Emre'ye ait olduğunu ve buna bağlı olarak soruyu çözmemizi istiyor. O zaman biz önce şöyle bir üç, dört ve beş. Birinci sırayı buradan başlatalım. iki, üç, dört ve beş. Birinci sıraya Emre'yi koyacağımıza göre diğer öncüllerimizi okumaya başlayalım. Ahmet ve Timuçin'in dolapları yan yanadır. Tamam, şimdilik dursun. Emre ve Timuçin'in dolapları arasında iki dolap vardır. Emre'yi biliyoruz birinci sırada. Birinci sırada. Timuçin'in arasında iki dolap olduğuna göre iki dolap atlayacağım. Şuraya Timuçin'i yazacağım. Bu şekilde Emre ile Timuçin arasında iki tane dolap olmuş oldu. Peki üçüncü öncüle bakalım. Fırat'ın dolabı Ahmet'ten hemen öncedir. Şimdi Ahmet'i nereye koyacağız? Ahmet'i buraya koyacağız. Çünkü birinci öncülümüzde bize Ahmet ve Timuçin'in dolaplarının yan yana olduğu söylenmişti. Bu durumda Ahmet'i oraya koy, koyuyorsak eğer, Fırat'ı Ahmet'ten hemen önce yerleştireceğimize göre Ahmet'ten hemen önce gelen sıra ikinci sıra oluyor. Bu durumda Fırat'ı ikinci sıraya yerleştirmemiz gerekir. Dördüncü öncülde Ahmet ve Gökhan'ın dolapları arasında bir dolap vardır. Ahmet ve Gökhan'ın dolapları arasında bir dolap olması için Gökhan'ın beşinci sırada olması gerekir. Çünkü bu durumda Ahmet'i beşinci numaraya yazamazdık. Çünkü Ahmet'le Gökhan arasında bir dolap olması gerekirdi. O yüzden Ahmet'i bu tarafa yazdık. Zaten Gökhan da beşinci sıraya kalıyor. Bu şekilde de Ahmet'le Gökhan arasında da bir dolap olmuş oluyor. O da dördüncü sıradaki T dolabımız zaten. Sıralamamız bu şekilde olacak yani. Şimdi şıklara bakalım. Dördüncü dolap Fırat'a aittir. Dördüncü dolap Fırat'a ait değil, Timuçin'e ait. Yanlış. Timuçin'in dolabı Emre'nin dolabından hemen öncedir. Bu hemen e, ön şeylerine çok dikkat ediyorsunuz. Hemen kelimesine. Şimdi Timuçin'in dolabı dördüncü sırada. Emre'nin dolabı birinci sırada. Kesinlikle yanlış bu.
Gökhan'ın dolabı sonuncu sıradadır. Evet, Gökhan'ın dolabı sonuncu sırada. Doğru cevabımız demek ki bu. D şıkkına da bakalım. Timuçin'in dolabı Gökhan'ın dolabından sonradır. Timuçin'in dolabı Gökhan'ın dolabından sonra mı? Hayır. Buna imkan olamaz. Çünkü Timuçin'in dolabı Emre ile arasında iki dolap olması gerekiyor. Emre'nin birinci sırada olduğunu bildiğimize göre Timuçin'in arasında iki tane dolap olması lazım. Yani dördüncü sırada olması lazım kesinlikle. Bu durumda zaten D şıkkımız da yanlış. Doğru cevabımız C. Merhaba sevgili öğrenciler. Atatürk Ortaokulu sekiz B öğrencilerinden Elif, Duru, Zeynep, Tahsin ve Eymen'in Türkçe yazılısından aldıkları puanlarla ilgili bilinenler şunlardır. Şimdi öncelikle bir sıralama yapalım. beş öğrencimiz olduğuna göre birden beşe kadar sıralayalım. Şimdi öncüllerimizi okuyalım. Duru Zeynep'ten yüksek puan almıştır. Bunu buraya şimdilik şöyle yazalım. İkinci öncülümüze bakalım. Tahsin'den yüksek alan bir kişi vardır. Tahsin'den yüksek alan bir kişi olduğuna göre demek ki Tahsin ikinci. Tahsin ikinci ki kendisinden yüksek alan sadece bir kişi var. Peki o zaman Tahsin'i ikinci diye yazdık. Şimdi diğer öncülümüze bakalım. Zeynep bu öğrencilerin birinden yüksek, diğerlerinden düşük puan almıştır. O zaman Zeynep sondan birincidir. Neden? Çünkü Zeynep'i buraya yazdığımız zaman sadece bir kişiden, yani beşinci, beşinciden yüksek almıştır, dördüncü olduğu için, ama geri kalan diğerlerinin hepsinden düşük almıştır. Demek ki Zeynep'in yeri dördüncü sıra olmalıdır. Diğer öncüle bakalım. Duru'nun daha düşük puan aldığı iki kişiden biri Elif'tir. Şimdi Duru ile ilgili birinci öncülümüz de vardı bizim. Birinci öncülümüzü bir hatırlayalım. Duru neydi? Zeynep'ten yüksek puan almıştı. Zeynep dördüncü olduğuna göre e bu durumda zaten Duru beşinci olamaz değil mi? Çünkü Zeynep'ten yüksek almıştı. O zaman bu tarafa doğru gideceğiz. Ya üçüncü ya da birinci. Ama bize son öncülde ne demiş? Duru'nun daha düşük puan aldığı iki kişiden biri Elif'tir. Yani Duru iki kişiden daha düşük puan almış. Yani Duru'nun önünde iki kişi var. Bu durumda Duru üçüncü sırada. Bakın Duru'yu üçüncü sıraya koyduğumuz zaman Duru'dan önce iki kişi olmuş oluyor. Öncülümüz doğrulanmış oluyor. Peki bir de demiş ki Duru'nun daha düşük aldığı, daha düşük puan aldığı iki kişiden biri Elif'tir. Zaten Duru'nun daha düşük puan aldığı bir kişi ikinci sırada yer alan Tahsin. Demek ki geriye bir tek Elif kalıyor. Elif de o zaman birinci sıradaymış. Peki. Elif yazalım çünkü bir tane daha E var. Geriye bir tek Eymen kaldı değil mi? Hmm, demek ki Eymen'i de beşinci sıraya yerleştireceğiz.
Sorumuz bitmiştir. Şimdi bakalım hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında Zeynep Eymen'den daha düşük puan almıştır. Zeynep burada. Eymen burada. Zeynep dördüncü olmuş, Eymen beşinci olmuş. Daha mı düşük almış? Hayır. Daha yüksek almış ki Zeynep dördüncü olmuş, Eymen beşinci olmuş. Demek ki A şıkkımız yanlış ve doğru cevabımız A şıkkıdır. Biz de yine diğer şıklara da bakalım. En düşük puanı Eymen almıştır. Evet, çünkü beşinci olmuş. C şıkkına bakıyoruz. En yüksek puanı alan kişi Elif'tir. Evet, birinci olmuş. D şıkkına bakıyoruz. Tahsin Duru'dan yüksek puan almıştır. Tahsin ikinci olmuş, Duru üçüncü olmuş. Evet. Tahsin demek ki Duru'dan daha yüksek puan almış ki ikinci olmuş. Yani D şıkkımız da doğru. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkıdır. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu başlıklı görselden hareketle yargılarından oluş, hangileri oluşturulacak bir metnin konusu olamaz. Şimdi görselimize bakalım. Ardından da öncüllerimizi inceleyelim. Birinci öncülde yaşanabilir daha temiz bir dünya. Bu görselden bunu çıkarabiliriz. Çünkü farkındaysanız görselimizin orta kısmında çevre kirliliği yazıyor. Yani çevre kirliliğini azaltırsak yaşanabilir daha temiz bir dünyaya, yani şuradaki gibi bir dünyaya kavuşabiliriz. Bununla ilgili bir metin konusu olabilir bu görselimiz. İkinciye bakalım. Sanayileşmenin neden olduğu sonuçlar. Burada sanayileşme çevre kirliliğine sebep olur. Görsel olarak da baktığımız zaman e, zararlı gazlar çevre kirliliğine sebep olabilir ya da atık sular çevre kirliliğine sebep olabilir. Burada kimyasal maddeler de çevre kirliliğine neden olabilir. Yani sanayileşmenin doğurduğu şeyler şöyle bir kirliliğe sebep olabilir. B şıkkı da bir metnin konusu oluş, konusunu oluşturabilir bu görsele göre. Üçüncü öncülümüze bakalım. Üçüncü öncülde yeşilin ve ormanın faydaları. Evet, yeşil ve orman olursa, yani şu taraftaki gibi bir görüntü olursa, bu daha yaşanır bir dünyayı sağlar ve çevre kirliliğini de engeller. Dördüncü öncüle baktığımızda ise nesli tükenmekte olan hayvanlarla ilgili bu görselde bir şey yok. Çünkü zaten görselimizin adı çevre kirliliği. Burada size şaşırtmaca olarak e, nesli tükenmekte olan hayvanlar demiş. Burada da hayvan resimleri olduğu için e, hani bu konuda biraz şaşır, muallakta kalabilirdik. Ama e, bütünsel olarak baktığımız zaman görsele ve burada da zaten çevre kirliliği diyor. Demek ki çevre kirliliği ile ilgili şeyler olması gerekiyor. Bunun dışında nesli tükenmekte olan hayvanlar bununla ilgili olmadığı için Bu görselden hareketle oluşturabileceğimiz bir metnin konusu olamaz. dört. Bu, bu durumda doğru cevabımız B şıkkıdır. Merhaba sevgili öğrenciler. Buna göre Mehmet'in yolculuğu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak bilinir? Kesinin altını çiziyoruz, önemli. Şimdi uzun ve yorucu çalışma döneminden sonra tatile çıkan Mehmet Bey, İstanbul, Ankara, Antalya, Diyarbakır, Edirne, Bursa ve Trabzon'u gezmiştir. Yani yedi tane il gezmiş ve bu illeri yani şehirleri gezdiği sırayla ilgili şunlar bilinmektedir. O zaman biz bir sıralama oluşturalım birden yediye kadar. Daha sonra öncüllerimizi o sıralama tablosunun içine yerleştirmeye çalışalım. Tablomuzu bu şekilde oluşturduk. Şimdi öncüllerimizi okuyalım. İlk olarak Ankara'yı gezmemiştir. Yani Ankara birinci sırada olmayacak. Tamam. Şimdi ikinci öncülümüze bakalım. İstanbul'u Antalya'dan önce, Bursa'dan sonra gezmiştir. O zaman İstanbul'u şuraya yazalım. Antalya'dan önce gezdiğine göre Antalya'yı İstanbul'dan daha sonra gezmiştir. Antalya, Antalya diye şöyle kısalttım. Ankara ile karışmasın diye. Peki İstanbul Antalya'dan önce Bursa'dan sonra gezmiştir. O zaman Bursa'yı İstanbul'dan önce gezdiğine göre Bursa'yı buraya yazmam gerekir. Sıralama bu şekilde olacak. Ama birbiri ardınca mı geliyor yoksa aralarına başka şehirler mi giriyor bilmiyorum. Çünkü hemen sonra dememiş, yani ardışık değil. Ama hangi sırayla oluştuğunu bilmiyorum. Sadece öncelik sonralık. Yani Bursa'yı önce İstanbul'u sonra gezmiş. İstanbul'u Antalya'dan önce gezmiş. Çıkarımımız bu. Kesin bir şey olmadığı için de sıralama olarak şu sıralama tablosuna yerleştiremiyorum. Şimdi üçüncü öncüle bakalım. Diyarbakır'dan önce sadece Trabzon'u gezmiştir. Şimdi Diyarbakır'la ilgili öncesinde bana bir şey vermemişti. Ama burada benim için asıl önemli olan şey Diyarbakır'dan önce sadece Trabzon'u gezmiş olması. Hmm. Demek ki Trabzon'dan önce hiçbir yeri gezmemiş. Yani bu ne demek oluyor? İlk gezdiği yer Trabzon. Neden? Çünkü Trabzon'dan önce başka bir şey yok yani. Sıfır diyemeyiz değil mi? Bir sıfır sıralamaya koyamayız. Birden önce. Birinci demek ki Trabzon'muş. Demek ki Diyarbakır'dan önce Trabzon'u gezdiğine göre de Diyarbakır'da ikinci sırada. Şimdi üçüncü, diğer en son öncülümüze bakalım. Gezdiği altıncı şehir Antalya'dır. Antalya'yı buraya yazdık. Tablomuza sadece kesin olanları yazdık. Şimdi şıklarımızı okuyalım. En son hangi şey A şıkkında en son hangi şehri gezdiği, en son yani yedinci sırada hangi şehri gezdiğini kesin olarak bilmiyorum.
B şıkkına bakıyorum. Gezdiği üçüncü şehrin hangisi olduğu. Üçüncü şehrim kesin olarak yerleştirmiş miyim tabloya? Hayır. C şıkkında ilk olarak hangi şehri gezdiği. Evet, birinciye ben Trabzon'u yerleştirdim. Nereden biliyorum? Çünkü şu öncül zaten bana sorunun cevabını vermiş. Diyarbakır'dan önce sadece Trabzon'u gezmiş. Yani Trabzon'dan önce herhangi bir yeri gezmemiş. Bu durumda Trabzon birincidir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İstanbul'u D şıkkında İstanbul'u kaçıncı sırada gezdiğini kesin olarak bilebilir miyiz diye bakalım. Hayır, İstanbul'un sadece Antalya'dan önce gezildiğini biliyorum. İstanbul gezisinden önce de Bursa gezisi olduğunu biliyorum. Bu tabloda şu, şu üç yere de yerleştirebilirim. Şuraya da yerleştirebilirim. İstanbul'u oraya yerleştiremem ama şu üçünden birine yerleştirebilirim ama hangisine yerleştireceğimi kesin olarak bilemediğim için İstanbul'un kaçıncı sırada gezdiğini kesin olarak bilemem. Bu yüzden kesin olarak bildiğim tek şık C şıkkı. Doğru cevabımız C şıkkı bu yüzden.